Oyun Brozu YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben CihanT. Bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile bölümünde daha karşınızdayım. Bugün sizlerle bildiğiniz gibi bugün karşı atağın ve teke tekin yani Division Rivals'ın son günü. O yüzden yaptığımız derecelere göre ödüllerimizi alacağız. Sizlerle beraber almak istedim bu ödülleri. Ve ekstra olarak başka TOTY paketleri açacağız. Diğer şekilde paket açılımları yapacağız. Çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Bazı bilgiler de vereceğiz tabi o aralarda. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi kaçırmayın. Eğer daha çok bu tarz paket açılımı videoları istiyorsanız veya daha tür taktikli falan videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bildiğiniz üzere istekleriniz üzerine Nimo TV'de yayınlara başladık arkadaşlar. Zaten şu anda da görüyorsunuz ekranda, adımızı ekranda gördünüz. Ekstra olarak biz açıklama kısmında bir link koyuyorum. Hemen gidip oradan takip edin ki her yayına geldiğimde sizlere bildirim gelsin. Siz de hemen gidip gelin yayına, güzel ortam oluyor. Bazen çekilişlerimiz falan oluyor. Haberiniz olsun. Yani bayağı iyi bir ortam var orada. Oraya da kesinlikle gelmeyi unutmayın diyeyim. Ve gördüğünüz gibi son 57 saniye kaldı. Biz karşı atakta arkadaşlar çok fazla uğraşmamamıza rağmen dünya klasmanı 2'ye kadar yükseldik. Ve buradan 2 tane oyuncu alacağız. Bu alacağımız oyuncular da 85-89 arasında olacak arkadaşlar. Ve aynı şekilde 40 tane boost ve 320.000 coins alacağız. Teke tekten de bir tane oyuncu alacağız. Hemen onu da sizlere göstereyim. Şöyle teke tek kısmına geldiğimizde buradan da şöyle görüyorsunuz zaten bir tane 80 ve 84 arasında bir oyuncu alacağız. 160.000 coins ve 20 tane de boost alacağız. Son 25 saniye kaldı arkadaşlar. Onun haricinde bunları aldıktan sonra bir de TOTY paketi var. TOTY paketi açacağız sizlerle beraber. Bakalım verimli bir video olacak mı? Çünkü geçen videoyu izlemediyseniz hemen gidin onu da izleyin. Şu an kartlar kısmında var. 70'lik kartlardan bir şeyler çıktı. 89'luk oyuncular çıktı. Gayet iyi bir video. Onu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Zaten diğer FIFA Mobile videolarımızda zaten kartlarda görüyorsunuz. Onları da bu videodan sonra gidin izleyin arkadaşlar. Evet, son 2, 1 ve sezon sonu bekliyor diyor şu an. Şu an bekliyoruz. Bekliyor diyor. Bir basacağım şöyle. Basayım. Aha, ödülü al geldi. Ödülü ala basalım dayıcım. Ödülü ala bastık. Şimdi basıyoruz, yola gidecek büyük ihtimalle. Yola gidiyoruz. Hadi bakalım kim geliyor. 89'luk gelirse çok iyi olur. Fransa. Orta saha. Manchester United Pogba mı? Pogba geldi. Arkadaşlar 87'lik Pogba geldi. Çok güzel oldu. Pogba'nın deri de şimdi vardır arkadaşlar. Oha. Bir de yanına Thiago Silva gelmiş. Çok güzel geldi arkadaşlar Pogba. 2,5 milyon değeri var. Thiago Silva da, o da stoper gelmiş arkadaşlar. Chelsea bayağı iyi. Bayağı güzel kartlar aldık oradan. Çok güzel, çok güzel. Hemen bakalım Pogba'nın değerine marketten bakalım bir. Belki Pogba'yı kullanabiliriz arkadaşlar. Takımımızda Pogba'ya yer verebiliriz. Bakayım öncelikle Pogba para ediyor mu diye. Para ediyorsa eğer Pogba'yı satabiliriz.
Şöyle açalım kilidini hemen Pogba'nın. Bakalım para ediyor mu Pogba? Pogba 2,5 milyona gider. 2 milyon 400 bine gider. Kullanabiliriz Pogba'yı arkadaşlar ama stoperi satacağız. Şimdi o zaman diğer ödülümüzü de alalım hemen. Gelip teke tek teke ödülümüzü de alalım. Burada da 80-84 arasında bir oyuncu verecek. Umarım hani o aralıkta vereceği en pahalı oyuncuyu verir. Hadi bakalım kim geliyor? 160 bin coins. Tamam, bunları geç. Tümünü al diyelim bir. Evet. Oo, çok güzel. Çok ama çok iyi. 80'lik Japa geldi arkadaşlar ve değeri 605 bin. Hani 80'lik olmasına rağmen çok çok iyi bir fiyatta geldi. Hemen bakalım satılıyorsa hemen satalım ama market yenilen şey olduğu için arkadaşlar, bittiği için tüm oyuncuların fiyatı bayağı düşecek. Çapa'ya hemen bakalım bir. Açalım kilidini, sata basalım şöyle bir. Oh! Çapa maşallah bayağı isteniyor. Hemen biz Çapa'yı 635 bine okuttuk arkadaşlar. Çok güzel. Allah bereket versin. Pogba ve kim çıkarttık? Thiago Silva'yı çıkarttık. Thiago Silva satılıyor mu? Hemen ona da bakalım bir. Yok, Thiago Silva satılmıyor arkadaşlar. O dursun. Evet, gördüğünüz gibi Çapa'da satıldı. Gayet güzel oldu bu. Çapa'nın jetonlarını aldık bedava. Bünyemize indirdik. Mükemmel. 1,5 milyonumuz oldu. Şöyle Pogba'yı kullanalım mı ona bakacağım şimdi. Pogba'yı aslında Foden'ın yerine koyarsak kimyamız düşer mi? Şu an onu düşünüyorum. Pogba'yı koyduğumuzda zaten çok çok iyi bir oyuncu Pogba ama kim yok. Kimyada da bir düşüş yaşanmadı arkadaşlar. O zaman Pogba ile devam edeceğiz gibi duruyor. Şöyle hızla çıkmış Alexander Arnold'un boost'unda. Basalım şöyle bir. İlk 11'e gelelim. Şimdi takım 94 iken arkadaşlar belki Pogba'yı yükseltebilebiliriz. Çünkü gerçekten iyi bir oyuncu Pogba. Şöyle yaparsak ne oluyor? He, bunlar anlaşılmıyor aynen. Böyle kalsın. Şu an takım zaten maksimum kimyasında arkadaşlar. Bu da gayet güzel oldu. Evet, şimdi hemen gelip buradan bir tane TOTY paketi açacağız arkadaşlar. Forvet bölümünden. Biz forvet bölümünden ilerlediğimiz için forvet bölümünden açacağız paketimizi. Şöyle forvet kısmında sizlere göstereyim nereye kadar geldiğimiz falan. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Forvet geri döndüğünde tabii ki de daha da ileriye gideceğiz. Orta sahada da göstereyim size hemen. Orta sahada da buraya kadar gelmişiz. Ve 200 istiyormuş 50 bine. Bunu da verip 50 bin coins'imizi hemen buradan alalım hızlı bir şekilde. Şöyle aldığımızda ne varmış burada? Beceri geliştiricisi var. Boost var. 50.000 jeton. Boost ve altın oyuncu veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen gelip ana kısımdan bir tane tot paketimizi açalım. Bizim kendimize özgü bir şeyimiz vardı. Bir totemimiz vardı. Bu totemi hemen deneyelim. Buradan gelip Neymar'ın üstüne basalım. Şöyle bir favoriler ekleyip ekleyelim böyle. Şunları bir geçelim. Geri çıkartalım böyle. Bir kere daha. <laughs> Bu tabii ki totem arkadaşlar. Yani bizim şeyimiz, totemimiz bunlar. Ekleyip geri çıkardık. Hemen çıkalım. Şu 150'yi bastık abi. Bakalım yola gidiyor muyuz? Yola gidiyor muyuz? Şu ışığı gördüğüm anda bir tane basacağım şuraya. Işığı gördüğüm anda bastım. Hadi bakalım. Allah'ım taktik tuttu. Vallahi gidiyoruz. Yola gidiyoruz abi. Bak sol kanat. Hadi güzel bir şey gel. Marsilya kim geliyor?
86'lık Payet geldi. Ya taktik tuttu. Totemimiz tuttu. Oyuncu çıkardık ama Payet yerine başkası gelebilir miydi sanki? Gelebilirdi ama olsun. Payet de iyidir arkadaşlar. Sonuç olarak çıkarmışız. Oyuncu çıkarttık. Hemen Payet'in özelliklerine falan bakalım. Fiyatın düşük olma sebebi sezon bittiği için mi o şekilde, onu tam çözebilmiş değilim arkadaşlar. Bu arada şu an oyuncu kesinlikle satmayın. Oyuncuları elinizde tutun. Tam bu zaman oyuncu alma zamanı. Çünkü arkadaşlar fiyatlar Lig Division Rivals bittiği için fiyatlar bayağı düşecek. Hemen hatta bakalım mesela oyunculara. Oyuncuların ne kadar düştüğünü anlayabilirsiniz mesela. Şöyle baktığımızda şöyle bakalım mesela arkadaşlar. Program diyelim mesela TOTY kartlarına falan bakalım bir. TOTY kartlarına bakalım bir şöyle hızlı bir şekilde. Bir değişiklik var mı, bir düşüş var mı diye. Ki TOTY'lerde fazla olur mu bilmiyorum ama arkadaşlar normal kartlarda bu Division Rivals yeni bittiği için bayağı düşüş olacak. Onu da sizlere söyleyeyim, yani oyuncu transfer etmek istiyorsanız tam zamanı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Biz zaten şimdi satmayın arkadaşlar kesinlikle. Onu da sizlere tekrardan belirteyim. Biz bu arada kimi çıkartmıştık buradan bir de? Evet, Thiago Silva, o da bayağı iyi arkadaşlar. Aslında Alaba yerine Thiago Silva'yı kullanabilir miyim diye de düşünmüyor değilim şu an arkadaşlar. Böyle bir bakalım güzel olur mu? Sizler de yorumlarınızı bildirin. Alaba yerine Thiago Silva'yı alayım mı? Almayayım mı? Şöyle bir koyalım özelliklerde. Oo, özellikle Alaba çok daha iyi ama Alaba'nın boost'u basılı olduğu için de olmuş olabilir. Şöyle baktığımda o 95 yön olduk bu arada. Alaba'yla ve Thiago Silva ile beraber ve boost'unu daha basmadığımız halde olduk. Bir de boost'unu basalım şöyle hızlı bir şekilde. Artı üçgen yapalım hemen. Bastık. Bas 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 bas. Artı 4 gen olacak şimdi. Artı 5 artı 6 da olacak aynen. Artı 6 da olacak. Aynen. Bayağı iyi oldu. 91 gen oldu Thiago Silva'mızda. Şöyle dönelim. İlk 11 diyelim. Allah, yanlışlıkla çıktık. 95 geniz. Evet, aynen öyle. 95 gen olduk arkadaşlar. Şeyi merak ettim acaba. Alaba'yı koyduğumuzda kimyada zaten değişiklik olmayacak ama diğer oyuncularla daha mı iyi anlaşıyor diye bakacağım. Yok, Alaba'da zaten sadece Puyol'la anlaşıyormuş arkadaşlar. O yüzden Thiago Silva'yı yerine koyalım. Şimdi eşit oldukları için özelliklere baktığımızda yine Alaba bir tık daha iyi gibi gözüküyor ama Thiago Silva ile şimdilik gidebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ekstra olarak da Sancho'yu 10 seviye yapacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Payet'i bassam mı şu an diye düşünmüyor değilim açıkçası da. Ya basmak çok zor gerçekten. Bu antrenman XP'si veriliyordu eskiden. Keşke hala verilse ama artık verilmiyor arkadaşlar. Verilse hemen oradan tıkır tıkır basıyorduk. Şimdi o da zorlaştı. Evet, bence güzel bir video oldu. Şöyle mağazamızdan da şeyde de sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü bunları çoğu arkadaşımız unutuyor. Gönül Avcıları paketi var arkadaşlar, bildiğiniz gibi burada ücretsiz. Bunu her zaman almayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Buradan aldığınız mektup puanlarıyla seçkin oyuncu veriyor sizlere. Bakalım bir kart mart çıkacak mı?
8, evet, boost verdi bir de. Aynen 3 tane verdi aşk mektubu gördüğünüz gibi. Bu aldığınız aşk mektuplarıyla da arkadaşlar buradan normal kısmına geliyorsunuz. Gönül avcıları diyorsunuz ve buradan 40 tanesini sizlere bir tane aşk oyuncusu veriyor. Aşk neydi lan ismi, yanlış söylemeyeyim. Gönül avcısı oyuncusu veriyor arkadaşlar bir tane. 80 üstü ve bunların fiyatı da şu an gerçekten çok yüksek arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunları almayı da unutmayın diyeyim sizlere. Bu arada videoda şansımız çok yüksekken bir tane de ücretsiz paket açmak istiyorum yani. Belki çıkar mı kar bir şey, çünkü şansımız şu an güzel gidiyor yani. İyi bir şansımız var. Evet, top sürme geldi. Neyse, o kadar da abartmayalım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi güzel bir video oldu. Paket açılımı yaptık sizlerle beraber. Hani birkaç tane kart açtık. Division Rivals yenilendi. Ve biz de nerede kaldık? Bu arada sezon yenilenince de arkadaşlar olduğumuz yerde mi kalıyoruz? Aynen, olduğumuz yerde kalıyoruz. Bu da gayet güzel bir şey oldu. Dediğim gibi bugün yayına girebiliriz. Saat 9 civarında yayında olabiliriz arkadaşlar. O yüzden Nimo TV'den de beni kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Daha çok FIFA 11 videoları istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olup kanal bildirimlerini tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada da yorumlarda da görüşlerinizi bekliyorum. Takım hakkında bana verebileceğiniz görüşler varsa abi Alaba'yı al, Thiago Silva kötü falan filan derseniz sizlere uyarım. Bu arada Neuer'i aldık transfer, onu da sizlere söyleyeyim. 95 gene de ulaşmış olduk. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.